Hanımlar beyler, günün ikinci yarışmacısıyla beraberiz. Emel Hanım, tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
Neler yapıyorsunuz?
Ee, doktorum. Ee, aile hekimliği yapıyorum.
Harika. Ne doktor? Ay ne güzel.
Bir sağlık ocağında. Kırık, Kırıkkale'de.
Nerede? Kırıkkale'de. Çok güzel.
Kırıkkale'de, evet.
Allah kolaylık versin.
Çok teşekkür ediyorum. İşimiz zor. Ee, insanlarla sürekli bir aradayız, evet.
Evet. Zaten. Evet.
Ee, Gülhane Askeri Tıp Akademisi'nde doktora yapıyorum.
Aa, çok güzel.
Yanı sıra, evet.
Ne üzerine?
Kan bankacılığı ve transfüzyon tıbbı üzerine.
Ay ne, ne güzel.
Evet.
Ne, yeni mi karar verdiniz bunu yapmaya?
Ee, üçüncü yılımı bitirdim. Yeterlik sınavımı verdim. Şimdi tez aşamasındayım.
Çok tebrik ederim. Çok güzel.
Dördüncü yıl olmuş oluyor. Çok teşekkür ediyorum.
E, bayağı okuyorsunuz, yazıyorsunuz iş dışında da.
Evet, evet.
E başka ne yapıyorsunuz? Vakit kalıyor mu bir şey yapmaya?
Ee, kalıyor, evet. İllaki buluyoruz. Kısa kısa böyle aralar bulup e, yani ufak geziler yapıyoruz eşim ve çocuklarla.
Çok güzel. Mesela nereye?
Ee, biz genelde denizi seviyoruz. Denizin olduğu yerlere, evet, deniz olsun yeter ki bize.
Her yere. Sıcak.
Sıcak, evet.
Peki kelimelerle aranız nasıl?
İyi diye düşünüyorum İbrahim Bey.
Ben de öyle umuyorum.
<laughs> Evet, ben de.
<laughs> Bakacağız.
<laughs> Evet, evet.
Ama yarışma açısından değil yani. Normalde nasıl diye soruyorum zaten.
İyidir, normalde iyi, evet.
Hı hı. Bulmaca falan çözer misiniz?
Bulmaca çok çözemiyorum ee, ama işte bol bol okuyorum.
Evet. Evet.
Tez döneminde olduğumu evet söylemiştim, evet, araştırmalarım, evet, evet.
Zaten bir ton yazı çizi işindesiniz. Harika. Yalnız mı geldiniz?
Hayır, eşim ve oğlumla geldim.
Eşiniz ve oğlunuzla gel.
Evet.
Hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Ne kadar yakışıklı çocuk.
Teşekkür ediyorum.
Kaç yaşında?
on iki yaşında oğlum.
on iki yaşında maşallah.
Evet.
Peki. Şimdi yedi bin beş yüz puanı geçeceğiz.
Evet.
yirmi üç harf alabilirsiniz Emel Hanım.
Tamam.
Bu çok iyi bir sayı. Ee, on dört tane soru için yirmi üç harf bence bizi bayağı bir rahatlatır.
İnşallah.
Sadece sakin kalmamız, atak geçirmememiz, bu butona basmayla ilgili ve gaza gelmememiz gerekiyor.
Evet. Tamam. Tamam. İnşallah.
Bunları becerebilirsek halledeceğiz.
Umarım.
Hadi bakalım başlayalım mı?
Başlayalım.
Tamam. Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Kürekle yürütülen dar, uzun ve hafif bir deniz taşıtı.
Kano.
Kano doğru cevap. Dört harflerle devam ediyoruz. İngilizce kökenli tek kelime. Bakalım. Genellikle gösteri amaçlı olarak aracın arka tarafını kontrollü bir şekilde değişik yönlere savurmak.
Bir harf rica edeceğim.
Aldık efendim. S.
Spin.
Spin doğru cevap. Beş harflilerdeyiz. Türkçe kökenli tek kelime. Bakalım. Esmer erkekler için kullanılan, bazı yörelerde yiğit anlamına da gelen bir kelime.
Yağız.
Yağız doğru cevap. Beş harflerle devam ediyoruz. Türkçe kökenli yine tek kelime. Bakalım. Kuşlar ve kümes hayvanlarının üzerine kondukları dal veya sırık.
Bir harf rica edeceğim.
Tabii. Ü. Kuşların e, konmasına bir şey denir.
Tünemek.
Evet, o işte nereye oluyor o?
Tüner.
Ne?
Tüner.
Hayır.
Tünme.
Hayır. Ee, ilkin daha yakında.
Tünre.
Hayır.
Tüner.
Hayır efendim. Mantığını düşünürseniz şimdi kayboldunuz. Ee, ne yapıyorlar bunlar?
Tü,
Ee, kuşlar. Demin söylediniz. Eylemin adı ne?
tünüyorlar.
Ha.
Tamam.
Nereye e, yapabilirler bunu? Bir.
Bir harf alabilir miyim?
Alın efendim.
Bulamadım.
K.
Tünek.
Tünek doğru cevap. Altı harflere geçtik. Arapça kökenli tek kelime bakalım. Yaklaşık olarak değerlendirme, oranlama anlamına gelen bir kelime. Yaklaşık olarak değerleme gibi bir şey.
Takriben gibi mi?
Yani net e, sonuç alamıyoruz da nokta nokta e, ediyoruz.
Ben yakın. Brüt.
Net bir hesaplama değil, bir işlemle değil. E, bir harf verelim.
Bir harf rica edeceğim.
Meteorologlar ne iş yapar Emel Hanım?
Tahmin.
Tahmin doğru cevap. Altı harflerdeyiz. Farsça kökenli bir sözcük soruyoruz. Bakalım nasıl soruyoruz. Hareketi, coşkusu, bol eğlence. Oh, bu akşam nokta nokta var. Yok galiba.
Bir harf.
Bir harf verelim. Ü.
Parti gibi bir şey mi? Parti.
Yani gibi bir şey. Eski Türk filmlerinde çok eğlenceli sahnelerde e, şey olurdu. Aa, nokta nokta var bu akşam falan yapılırdı. Aynı zamanda bir enstrüman adı.
Eğlence. Bir harf daha rica edeceğim.
Bir harf daha aldık.
Cümbüş.
Cümbüş doğru cevap. Cümbüş doğru cevap. Haldun Bey, cümbüş de çalıyor musunuz? Onu da çalıyorsunuz. Adam orkestra çıktı sevgili izleyenler. Yedi harflilerdeyiz. İki kelimeden oluşan bir benzetme sözü. Gelsin bakalım. Halk arasında çok sarhoş anlamında kullanılan bir mecaz.
Küfelik.
Değil. İki kelime, ikinci kelime edat.
Edat. Gibi. Ne gibi?
Ha, çok sarhoş. Oo, nokta nokta olmuşsun ya. Gibi.
Zoom.
Değil.
Bir harf rica edeyim.
Aldık efendim bir tane harf. T. Alkol sağlığa zararlıdır.
Bir harf daha rica edeceğim.
Verelim. G. Aa.
Gibi ama ne gibi?
Alın efendim bir harf daha. Bir harf daha verin efendim bize.
Bir harf daha rica edeceğim.
Heh. Bak, dut gibi doğru cevap.
Dut gibi.
Dut gibi doğru cevabıyla iki bin sekiz yüz puana geldik. Emel Hanım, yarışmanın tam ortasını çok iyi bir puan. Alabileceğimiz daha on dört harf var. O konuda da çok iyiyiz. E, dokuz harf kullandık şimdiye kadar. Yalnız sürede e, ayvayı yemişiz gibi görünüyor. Bir dakikamız kaldı.
Evet.
Çok hızlanmamız lazım. Artık düşünme düşünme yok. Harf alacaksak alacağız, yapıştıracağız.
Tamam.
Efendim yedi harflerle devam ediyoruz. Yapım eki almış Türkçe kökenli bir sözcük soruyorum. Bakalım nasıl soruyorum onu ben. Arapça kökenli enkaz sözcüğünün Türkçe eş anlamlısı değil.
Harabe. Bir harf.
Bir harf aldık. T.
Ee, harabe değil dediniz.
Değil.
Enkaz. Çöküntü.
Gibi bir şey o değil.
Ee, bir harf daha rica edeceğim.
Bir harf daha alalım. Ü.
Yıkıntı.
Yıkıntı doğru cevap. Sekiz harflilerdeyiz. Yapım eki almış Arapça kökenli bir sözcük. Gelsin bakalım nasıl geliyor. İl ve ilçelerde din görevlilerinin bağlı bulunduğu devlet kurumu.
Müftülük. Müftülük. Müftülük.
Müftülük doğru cevap. Yine sekiz harfli iki kelimeden oluşan bir cevap isteyeceğiz. Sorusuna bakalım bir. İnsanın kendi kendine verdiği tatil.
Kısa mola.
Hayır.
Ödül.
Hayır. Böyle bir aldık bir tane.
Bir harf alayım.
F. Ben bir nokta nokta alıyorum ya. Hiç uğraşamayacağım.
Bir harf daha rica edeceğim.
Bir harf daha aldık. Artık durdurun. Böyle bir aklınızda esip tatile git.
Kafa izni.
Ha? Kafa izni doğru cevap. Efendim on saniyemiz ve dört sorumuz var. Soru başına iki buçuk saniye ediyor.
Evet, çok az.
Ee, biraz hızlanacağız.
Tamam.
Yani soru gelirken harf almaya ve basmaya karar vermeniz gerek.
Basmam. Tamam.
Efendim dokuz harflilerin ilk istediğimiz cevabı iki kelime mastarla bitiyor. Argo'dan geliyor. Gelsin bakalım nasıl geliyor. Argo'da bir yerde ayakta durarak çokça beklemek anlamına gelen bir söz.
Harf alayım.
Bir yerde ayakta durarak çokça beklemek anlamına gelen bir söz. Eşinizle buluşacaksınız.
Evet.
Siz onu bekliyorsunuz. A V M'nin önünde.
Hı hı.
Gelmiyor. Yarım saat falan.
Ağaç olmak.
Ağaç olmak doğru cevap. Efendim dokuz harflerle devam ediyoruz. İki kelimeden oluşuyor istediğimiz cevap. Gelsin bakalım. İyot bakımından zenginleştirilmiş yemeklerde kullanılan sodyum klorür.
Harf alayım.
Sodyum klorür.
Tuz.
Evet. Yemek.
İyotlu.
Hayır efendim, onu biz söylüyoruz zaten. Yemeklerde kullanılana ne diyoruz?
İyotlu tuz.
Demiyoruz. Başka bir şey diyoruz.
Ee, mavi tuz.
Hayır efendim.
Rafine.
Hayır hayır. Hiç yanlış yerlere gidiyorsunuz. Ee,
Eyvah.
e, bakın Z nereden çıkmış ondan sonra.
Tuzu.
Ha.
Sofra tuzu.
Sofra tuzu doğru cevap. on harflere geçtik.
İki sorumuz var değil mi?
İki sorumuz kaldı. altı saniyemiz var.
Harf.
Harf sekiz tane var. Sizin onları alacak vaktiniz var mı onu bilmiyorum.
Kalmadı herhalde <laughs> vaktim. Evet.
Evet gibi bir şey. Bir saniye arttırmamız lazım. sekizini de alırsak. Efendim ilk istediğimiz on harfli cevap iki kelime ve mecaz anlam.
Tamam.
Gelsin bakalım. Mecaz olarak ahlak, karakter veya aklı yerinde olmayan anlamına gelen bir söz.
Harf alayım, harf alayım.
Ahlak, karakter veya aklı yerinde olmayan.
Aylak.
Değil, iki kelime. Mecaz düşünmemiz gerekiyor. Yani ahlak, karakter veya aklı yerinde değil. Yani ne denir buna?
Nasıl?
Sağ solu belli olmayan insanlar için kullanırız.
Ne yapacağı belli olmayan mı diyeceğiz?
Gibi bir şey.
Aa,
İşte dengesiz gibi. Ah be. Ayarı bozuk.
evet.
Hiç beklemiyordum üzgün alkışı vallahi Emel Hanım.
Ben de, ben de evet.
Cayır cayır gidiyorduk ya.
Evet.
on harfli son istediğimiz cevap iki kelime.
Basmama gerek yok herhalde artık.
Artık gerek yok. İki harfli mastarla bitiyor. Gelsin bakalım nasıl geliyor.
Harf alayım, harf alayım.
Sunulanlar arasından gönlüne ya da ihtiyacına yakın olan olanı seçme.
Tercih etme.
Tercih etme doğru cevap. Bari bunu da bilemeseydik.
Tamam.
Vallahi altı bin üç yüz puan aldık.
Evet.
Ama potansiyelimiz daha yüksekti Emel Hanım.
Evet.
Ayağımız takıldı diyelim.
Evet.
Ee, yolu öğrendiniz.
Evet.
E belki yine karşılaşırız.
İnşallah. Teşekkür ederim.
İnşallah.
Sağ olun.
Ayaklarınıza sağlık.
Teşekkür ederim.
Hanımlar beyler Emel Hanım'ı alkışlarla yerine uğurluyoruz ve üçüncü yarışmacımız geliyor.